Bayağı yolları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bayağı bir bozuk. O evlerin oradan yukarıdan şu dağın arkasından dolandık. Bu yoldan geldik bu şekilde. Burası zirve zaten buradan. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün dağ yoluna çıkıyoruz. Arora Beatrix yüz elli cc motorumla bugün dağ yollarındayım. Hem motor denemiş olacağız hem de güzel bir değişiklik olsun diye bugün dağ yoluna çıktım. Ee, şu an seksen beş kiloyum ben. O da otuz kilo olsa motorda yüz on yüz yirmi kilo bir ağırlığımız var. Bu şekilde gayet başarılı çıkıyor. Şu manzaraya bakar mısınız? Gerçekten harika. Alt tarafımız deniz arkadaşlar. Tırmanıyorum yani. Çam ağaçlarının içinde. Güzel bir yol. Yani motorcuların sevdiği bir yol. Biraz viraj var. Tabii ki yol iki şerit gidiş geliş. E, virajlı olduğu için fazla da hız yapmak iyi değil. Karşıyı görmüyorsunuz çünkü. O yüzden ağır ağır yavaş yavaş keyfini çıkara çıkara gidiyoruz. Şu, şu dağın tepesine doğru gideceğim arkadaşlar. Şu elimle gösterdiğim olan yere kadar gitmeyi düşünüyorum. Şuradan da size aşağı tarafı gözüküyor mu deniz? Oradan da deniz tarafını bir çekeyim. Şu şekilde. İşte o denizden bu tarafa doğru yukarı doğru çıktık. Güzel bir tırmanış oldu. Evet. Şu manzaraya bakar mısınız? Çok güzel değil mi arkadaşlar? Burası Hatay İskenderun.
Şu an çıktığım mevkide o tepede yukarıda bir eskiden ladar vardı. Taşındı, şu an ladar yok. Yani İskend, Hatay'ın en yüksek noktalarından bir tanesiydi. Şu an kar yok ama ee, bir ay öncesine kadar orada kar vardı. Zaten İskenderun'a yağan tek yer orası arkadaşlar. Yani bilmiyorum gözüküyor mu da hafif küçük böyle dere yataklarında gözüküyor. Hafif gözüme buradan insan gözüyle gözüküyor ama kamerada ne kadar gözükür bilemiyorum. İskenderun'un en yüksek noktalarından bir yer. Kışın karın da tek yağdığı bir yer. Ee, orada İskenderunlar karı görmek için o tepelere çıkmaya çalışıyor. Orada ailesiyle zaman geçiriyor. Karın içinde çocukları gösteriyor. Güzel bir yer yani. Manzara da çok güzel. Ya muhteşem ya. Şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar ya? Harbiden muhteşem bir görüntü var şurada. Ya ben <laughs> görüyorum gözümle ama videoda nasıl gözükür onu bilmiyorum. Bayağı bir çıktık. Evet, burada bir çeşme var. Su var mı? Akıyor mu? Su varmış. Bir su içelim burada. Oğlum in. Bir soluklanalım, bir su içelim. Ondan sonra yola devam arkadaşlar. Suyu da göstereyim. Doğal kaynak suyu. Şöyle çok güzel bir yer. Artık bayağı bir tırmanacağız burada. Rampa. E, buraları asfalt yapmışlar. Daha önce buradan itibaren asfalt yoktu. Daha önce de gelmiştim buraya ben. Ama arabayla gelmiştim. Dur bakayım asfalt nereye kadar gidiyor ona bakalım. Güneş tepemizde. Dağların güzelliğine bakar mısınız? Evet. Keskin bir viraj. Karşıda yine güzel bir dağ. Şuradan size manzarayı göstereceğim. Durun. Çok güzel bir manzara var arkadaşlar. Şurada duralım. Bakar mısınız şuna? Muhteşem değil mi?
Denizin mavisi, dağların yeşilliği. Çok güzel bir manzarası var. Şu gemilerin olduğu yerin hemen altından biraz daha ön tarafında oturuyorum ben. Oradan geldik işte. Dağları çıka çıka tırmana şu karşı yoldan buraya geldik. Buradan da yukarıya çıkacağız işte. Baya güzel. Evet, yola devam. Halen asfalt devam ediyor. Sanırım şurada yukarıda bir yerde bitecek. Evet, dediğim gibi de oldu. Buradan sonra toprak yol. Buradan çıkacağız şuradan. Scooter'la cross'la yapıyoruz arkadaşlar. Şu an buralar iyi sayılır ama daha ileride yollar nasıl bilmiyorum. Çok bozuksa tabii ki devam etmeyeceğim. Çünkü motorun da ee, şu an kilometresi dört yüz yirmi civarı. Daha rodajı bitmedi. Yeni almıştım çünkü motoru. Rodaj süresi devam ediyor. Ya zorlamıyorum fazla ama yine de o bayağı burada bir bozuk yol var şurada. Şimdi şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu benim kaçıncı motorum? Bir Yamaha Y B R'm vardı. Ondan önce Honda yüz yirmi beş e, Titan vardı. Evet, Titan vardı ondan önce. Ya bu motorları da hep sıfır almıştım. Bu motorlarda yani bizde bilmiyorum eskiden beri gelen bir adet mi derim, bir şey mi, gelenek mi? Motor aldığım zaman derler ki motoru işte fazla zorlama, hız yapma, basma filan. Ben bu motorları aldığımda her zaman arkadaşlar, yani bu benim tabii kimseye tavsiye etmiyorum ama ben her zaman motorları hantal açılmasından ziyade daha seri açılsın diye her zaman çıkardım otobana. İşte basardım seksen, yüz, yüz yirmi ne yapabiliyorsa motor nefesini açmak amacıyla. Ama burası bayağı kötüymüş. Gidiyor.
E, motoru işte açmak amacıyla basardım. Ve motorlarım hiçbir zaman da yani ne şişme oldu, ne hantallık oldu. Evet, çok da iyi giderdi yani motorlar. Ama bazı motorcular olsun, arkadaşlarım olsun, işte niye bastın, niye motor açılmadan sürat yaptın diye beni eleştirirlerdi ama ben hiçbir zaman motorlara böyle hantalaşmadım. Motor şu an iyi gidiyor arkadaşlar. Yani çekişini de beğendim. E, otobanda da bastım. E, şu an motordan gayet memnunum. E, işte beş yüz ile yedi yüz elli arası ilk bakıma sokacağım. Daha dört yüz oldu. Servise de aradım, hatta servise söyledim kaçta getireyim diye. Abi beş yüz ile yedi yüz elli arası getir dedi bana. Ben de o şu an dört yüz yirmi kilometrede işte yirmi iki yirmi bir falan oldu. Geziyorum işte. Arkamda da az önce de bahsetmiştim. Benim oğlum var. O da otuz otuz beş kilo civarında. Ben de seksen beş desem yüz on beş yüz yirmi kilo arasında işte bir ağırlığımız var motorun üstünde. Ama motor gayet güzel çıkıyor arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Ee, gidişini beğendim. Rahat. Ee, fazla yormuyor. Öyle söyleyeyim. Muhteşem. Çok güzel bir yol. Evet arkadaşlar. Bayağı yolları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bayağı bir bozuk. Hemen hemen de çıktık yani. Bayağı bir geldik. Az bir yolumuz kaldı. Ondan sonra geri dönüş yoluna çıkacağız.
Evet, karı gördüm. Bilmiyorum gözükecek mi? Şurada bir dere var arkadaşlar. Kuzey olan bir yer. Orada az bir şey kar kalmış. Karı orada gördüm. Videoda gözükür mü onu bilemiyorum tabii ki. Çünkü canlı görmeyle kamera arasında arkadaşlar bayağı bir fark var. Ee, evet. Şurada bir duracağım. Bir ara vereceğim burada. Şuradan. Şuradan şöyle geçelim şuraya. Hem size manzarayı göstereyim. Harika bir yer. Tam kamplık. Kamp yapılacak güzel bir nokta. İnebilirsin oğlum. Deniz, inebilirsin. Ya in. Evet. Motor biraz soğusun hemen. Çok güzel değil mi? Evet, şu tepe. Oraya çıkmayacağız tabii biz. Buradan, bu yoldan gidip orada öbür taraftan aşağı ineceğiz. Normalde Ladar dediğim videoda bahsetmiştim. Orası şu yukarısı arkadaşlar. Şuralarda bak, bazı yer, noktalarda beyaz beyaz kar e, gözüküyor. Hava güzel, o da soğuk değil. Hafif bir esinti var. Evet, şöyle bir daha tekrardan çekeyim size. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Molamızı verdik. Yola devam arkadaşlar. Evet. Yine bir Çok güzel değil mi manzara? Ama yolda biraz kötü. Ya her şeyin, her güzelin bir kusuru varmış. Yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz. Az bir yolumuz kaldı. Oradan sonra inişe geçeceğiz. Tırmanma işi bitiyor. Ondan sonra yavaş yavaş tekrar dönüş yoluna başlayacağız. Evet. Şu karşı yoldan gittiğimizde ondan sonra bozuk yol fazla kalmayacak diye umuyorum. Evet. Şurada dolaşalım, size manzarayı tekrardan göstereyim. Tamam oğlum. Evet. Evet arkadaşlar, buradayız. Çok güzel bir yer. Alt tarafımız uçurum. O evlerin oradan yukarıdan şu dağın arkasından dolandık. Bu yoldan geldik bu şekilde. Burası zirve zaten, buradan sonra buraya çıkamayız. Buraya yol yok. Bu şekilde. Evet, devam.
Şurada da bir duralım. Buradan da bir manzara gösterelim size. Güneş tepemizde gün batımı. Evet, çıktığımız, çıkamadığımız daha doğrusu yer şurası tepesi. Oraya kadar motor zaten yol gitmiyor. Bu aşağıdan inip aşağı tekrardan ineceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da zaten videomuzu bitiririz. Şu an zirveye çıktık. Motorla gelebileceğimiz noktalar buralar zaten. Yola devam. Evet arkadaşlar, bugün motorla bir dağ yoluna vuralım dedik. Cross tipi bir arazi yoluna çıktık. Biraz asfalt gittik, biraz toprak gittik. Taşlı engebeli derken e, yolumuzu tamamladık. Artık buradan aşağı dönüş ve rampa iniyorum. E, bugünlük bu kadar olsun. E, tekrardan hatırlatmak isterim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayalım. Bana destek olursunuz, çok sevinirim. E, benden bugünlük bu kadar. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.